İçin. Taahhüdün dörtte birinin yerine getirildiğini gösteren kayıt ise kasa hesabı borçlu 10 milyar lira, buna karşılık ödenmemiş sermaye hesabı alacaklı 10 milyar lira şeklinde olacak. Yine sermaye artışı ile ilgili giderlerin muhasebeleştirilmesi için kuruluş ve örgütlenme giderleri 160 milyon lira borçlu, indirilecek KDV 15 milyon lira borçlu ve kasa hesabı 175 milyon lira alacaklı şeklinde olacaktır. Son olarak sadece halka açık şirketlerde karşılaşabileceğimiz sermaye artışında dikkat edeceğimiz bir nokta. Halka açık şirketlerin kayıtlı sermaye sistemini benimsemeleri durumunda daha önce normal, yani esas sermaye sistemiyle faaliyette bulunan bir şirket kayıtlı sermaye sistemine geçerek sermaye arttırılması yoluna gider ise eğer, burada dikkat edeceğimiz çok küçük bir nokta var. Sermaye artışı ile ilgili yapacağımız ilk kayıtta sermaye hesabını önce borçlandırıp daha önce kayıtlı olan esas sermayeyi kapatmamız, kayıtlı sermaye sistemine geçilmesi nedeniyle tekrar sermaye hesabını alacaklandırarak bunu çıkarılmış sermayeye dönüştürdüğümüzü göstermemiz gerekecektir. Arkadaşlar, anonim şirket kuruluşu ve sermaye değişikliği ile ilgili işlemlerimize ilişkin açıklamalarımız burada sona eriyor. Hepinize çalışmalarınızda başarılar diliyorum.